isim özellikle gençler arasında çok iyi biliniyor. Şarkıları sosyal medyada milyonlarca kez izleniyor. Ancak hepsi uyuşturucuyu özendiren, gençleri zehir kullanmaları için teşvik eden türde. Sokaktan geldiğimiz için zaten bu kadar üstümüze gelmediler. Beni sılayamazlar onlar, geçmemiş sokaklarımdan anlamazlar. Anlatsam yargılarla umudum, masamdaki sakin. Doldur desem ilk kadehte bayılmıştır Kaderin zile ayırsak da konuşmasam olmaz Ayıkmazlar onlar keke geldiğimiz mahallede illegaldi yollar Boş konuşma sus lan Ekmek gibi mermi yersin 15'inde gezer dolu Burada tüm çocuklar Benim bu bataklıkta çürüdü tüm çiçeklerim Silah uzattılar kalem tuttum yazdım söyledim illegal hayatlara şahit oldum gördü gözlerim Onca dostumuz cezaevinde gördü gerçeği Anca yargılar var Bizi anlamaz onlar Çünkü hokkabazlar Bizimle anlaşamazlar Korkaklar onlar Bizi durduramazlar Susturamazlar Bizi susturamazlar Bence yargılarlar Bizi anlamaz onlar Çünkü hokkabazlar Bizimle anlaşamazlar Korkaklar onlar Bizi susturamazlar durduramazlar Bizi durduramazlar Satılık hayallerimiz yok Bizi satın alamazlar Ona da atarım yatarım hapis Bizi durduramazlar Bizimle barınamazlar Onlar anlatsan da anlamazlar Kolpa düzen tutmaz Anla anca göt yalarlar onlar Ben tırmanırım emekler onlar Yoksa yarım ekler olmaz Abi dayı baba kral Her yerdeler bitmez onlar Anlatamam anlamayana kim bilmez hikayemi Hacı vatımsız kara göz anca sövündürüm beni Ne kadar eksik o kadar iyi bir çoğu bu yolda bozdu kendini Para şan şöhret aklı gitti en aynı Nati muti taz taz benle kalın duyun beni Anlamazlar onlar keke çözemez bizi Anca yargılarlar bizi anlamaz onlar Çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar Korkaklar onlar bizi durduramazlar Susturamazlar biz susturamazlar Anca yargılar Bizi anlamaz onlar Çünkü hokkabazlar Bizimle anlaşamazlar Korkaklar onlar Bizi susturamazlar Durduramazlar Bizi durduramazlar Anca yargılarlar, var Bizi anlamaz onlar Çünkü hokkabazlar Bizimle anlaşamazlar Korkaklar onlar Bizi durduramazlar Susturamazlar Bizi susturamazlar Anca yargılar var Bizi anlamaz onlar Çünkü hokkabazlar Bizimle Korkaklar onlar, bizi susturamazlar Durduramazlar, bizi durduramazlar Bu isim özellikle gençler arasında çok iyi biliniyor Şarkıları sosyal medyada milyonlarca kez izleniyor ancak hepsi uyuşturucuyu özendiren, gençleri zehir kullanmaları için teşvik eden türden. Sokaktan geldiğimiz için zaten bu kadar üstümüze gelmedi. Beni sılayamazlar onlar, geçmemiş sokaklarımdan anlamazlar. Anlatsam yargılarlar, umudum masamdaki saki. Doldur desem ilk kadehte bayılmıştır Kaderin zillesiyle ayırsak da konuşmasam olmaz Ayıkmazlar onlar keke geldiğimiz mahallede illegal yollar Boş konuşma sus lan Ekmek gibi mermi yersin 15'inde gezer dolu Burada tüm çocuklar Benim bu bataklıkta çürüdü tüm çiçeklerim Silah uzattılar kalem tuttum yazdım söyledim illegal hayatlara şahit oldum gördü gözlerim Onca dostumuz cezaevinde gördü gerçeği Anca yargılar var Bizi anlamaz onlar Çünkü hokkabazlar bizimle